Selam arkadaşlar. Bugün bugün midde kayn yapıyorum. Neden? Bota çok hızlı bir şekilde uçabilmek için derken ilk kanı verdik. Şöyle göstermek istemiyorum ben kendimi. Arkadan geleceğim.
Hesapladım, kitapladım, dedim önü bunun tem otobanı olmuştur a**ına koyayım. Arkadan dedim vereyim ben buna zurnayı.
Go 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 go, yapıştır yapıştır. Tamam, Caitlyn olur, Caitlyn olur, Caitlyn olur. Süper, ilk kanı aldık. Neyse ben gidiyorum bir de.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Karşımdaki Rosaline Lux geberdi, o da karahasat. Ben de karahasat, ürünlerim sol altta. Aklımda yoğumu falan direkt böyle bu duvardan girip böyle buradan çıkmak var bota hızlı bir şekilde gank. Aklıma nereden geldi bilmiyorum, geldi bir yerden. Dedim niye olmasın ki?
Kanalımızın en sevilen serisi olan bir bayan
Rostaline. Luxçum.
Kesin kız bak, profil fotoğrafına bak. Oyuna küstü bak bak, bir kere öldü ya. Ekranı bozulmuş. Nasıl kestiyseniz oğlum. Gri mi oldu kız? Ne oldu? <laughs> Duruyorum hadi.
Ne oldu? Insta ver düzelteyim. Ben bilgisayarcıyım.
Tamam, güldüyse ayarlarız beyler, sıkıntı yok. Bu iş bende. O ne lan Allah Allah'ım, o ne lan?
Volvo'nun lastiğini çalan kahpenin evladı. O jantlar ananın a**ına girsin.
Şutur attım. Aha oldu, işe yaradı. Ne olur vurma diyor. Ne oldu kız? Kayn şey de herhalde Rammus'tu, Lux'a mı güvendi anlamadım.
Sen de bir s**den anlamadım diyorsun.
Ne oldu, aç kapat. Insta ver seri. Bakam. Anlık foto at. Beyler taktiği yapmak için bir bota gideyim, şu kızı da rahat bırakayım. Geliyorum la. Şu an hızım yavaş olduğu için çok geçemiyorum duvardan. Tem de yok üstümüzde. Hadi bakalım ne olacak. Geldim geldim, beklemiyorlardı beklemiyorlardı. Tamam bak bak bak, bak. Ters yöne kaçırdım, buna buna buna. Bunu ol. Allah şey de geldi, şey de geldi. Dikkat edin. Dur, çalamadım tamam. Tam flash yok bunun, buna vur. Bir çekme skill'in gelmiştir lan, atmadıysan. Adamsın lan. Hop tamam, bu bende. Güzel.
Düzeldi mi kız?
Şimdi ilk tam tabii ki Draktar bir de ayakkabıya para etti, muazzam. Beyler taktik aynı devam bak. Duvardan böyle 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 böyle. Duvarda olduğun için böyle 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 böyle. Oha baba baba baba, bota kadar geldim zaten. Kızlar hadi action. Abi beni görün, beni görün. Bizim takım görsün bari beni. Bak tekrar. Tekrar çok güzel geldim. Çok güzel girdim. Aha, aa nasıl vuramadın lan ona? Ay birisinin yaptığı harekete bak.
Allah vermiş yetenek bana.
Öldü, ikisi de öldü bak. Net aha. İyi lan, kayıp vermedik ha. Beyler bir base atıyorum. Draktharr'ı bitirdim. Tarayıcımı çekeyim. Bizim kız halletmiş olayı. Bir sürpriz yapalım. Beni görsün ekranında. O ekranda yakışıklı birini görmek ister misin? Ya yaz işte o gün. Öğren artık şu klavyeyi. Böyle biri yazsa ben de ben de vermem istemem. Yazışa bak. Rostalina Q at bana.
Atar mısın, atamaz mısın?
At Q'yu, süper.
Tamam öldün. Bak W atabilir.
Hanımefendi, lütfen yatar mısınız?
Aha Q'suk Q'luk manası yok. Manan yok ki bekleyeceğim oğlum sana. İsta var lan.
Puh, a** kodumun götü.
kırk falandı ya şey bildiğim kadarıyla.
Sen şuna saygısızlık yapıyorsun. Ben bir bayanım. Ya bayansan ne yapacaksın abla? Ağzımıza mı sıçacaksın?
Kaçış yok. Ne süründürüyorsun? <laughs> İyi farkında. Güzel ve farkında. Beyler bayanlar, bu arada montajlar video hoşunuza gidiyorsa lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Yemek yiyorsun belki şu an, afiyet olsun. Ama attığım bir like iki saniye için ayırırsan benim için bayağı fark ediyor kanal için. Ve abone olup zil açmayı unutmayalım. Dönelim on beş bin like diyelim. Çok teşekkür ederim. Şimdi yoğun almamız lazım hız için. Kontrol çekelim. Ve bu arada ikinci kanalımız var bizim. Oraya montajsız videolar atıyorum. O da şu an ekranda olur. Ve sağlam içerikler de gidiyor oraya. Bir video kesmiyorsa haberiniz olsun. Ogün Challenger o da ekranda zaten.
Allah herkesten razı olsun.
KAYN mid ve en iyi oynuyor yazmış. Tabi lan. Ah gönlü dönüşeyim, gel bir dönüşme. Heh, dönüşme yükünü aldım herhalde. Vallahi aldım. Aha da mavi oldum. Mavi oldum. Şimdi ben bunu kutlarım. Kule geç döndü bana. Çok iyi. Çok iyi minyonlara vuruyordu. Şimdi dönüp mavi olduğunu düşünemiyorum. Rosaline. Dur gerçek ismini öğreneyim. Gerçek ismin ne kız? Tamam dönebilirim. Ayakkabıyı sarı mı yapsam diye düşünüyorum. Daha hızlı gidebilirim bota. Bir de dönüşelim. Sarı ayakkabıyı da aldım.
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı.
Nasıl ya? Korkma korkma. Oy, hii, karabasan gibiyim lan, kapkarayım. Türkçeyi çok iyi kullanmandan. Bunu dersem hem düşebilir. Anladın mı? Oğlum ne zekiyim. Şimdi beyler bayanlar ayakkabı var. E'ye bastım. Yapıyorum duvardan. Bakın gördüğünüz gibi. Hop. Hop. Hadi lan. Tamam tutuştur attık. Mana, mana var, mana var. Öldürecek kadar var ama çıkaracak kadar var mı beni buradan? Var. Güzel. Zorlama bebeğim, dur ölmeyelim. Hop geçtin önüme adamsın. Hemen Lux gelmezse inşallah sıkıntı yoktur. Kaçtık. Ana adam öldü lan. Ben hiçbir şey yapmam oraya. Vallahi kesti lan Caitlyn. Şaka mı? Bana ıslatma, bende mana yok. Beyler yoğumu bitmedi. Manam yok balım. Kayn nereden gidiyor? Adam hayvan yazmış biri de. Ne oluyor topta? sıfır üç. Harbi hayvanmış ha. Dur geleyim bakayım ne yapacağım ona. Bak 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 bak. Vadi açıyor bir de bak. Hayvan. Sağlam kestim. Çok temiz kestim be. Efendim balım. Ya a**ına koyayım. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Ormancı mıyım ben? Almaya mı geldin diyor. Gelsek suç, gelmesek suç. Sen adama bak. Bebeğim bak şimdi. Bak şimdi beyler. Hop. Ay skill de atmıyor ha. Bak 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 bak. <laughs> <laughs> üç, iki, bir. Hayır, bu olmaz. O olmaz. Abicim orası bir Q atmak. Orası bir Q atmak. Ne lan bunu? Bak keserim seni ha. Bak keserim seni ha. <laughs> Topa çarpmadım. Son anda Muslera. Nereye gitti lan o? Oho neyse. Vallahi istese öyle Q atamaz ha. İsmin ne canım? Hemen yoğumuyu çektik. Tekrar botu daha hızlı bir şekilde gideceğim şimdi. Bu arada kızda takılıyorum. Maksat eğlence beyler. Haberiniz olsun. Evet, duruma kızan Kayn geldi benim mitleri Kayle. Bota gidiyor ama o bota öyle gidilmez. Bota böyle gideceksin.
Ya gibi uzayım oraya, hadi bakayım.
O bota böyle gidilir, böyle kill alınır. Lanet olsun adamım. Çok iyi be. Hop. Bu da iki. Aha ölmedi lan. Wow. Wow. Beni de kesebilir bu hayvan, biliyor musun? Vallahi keser. Tek atamam ki ona ben. Bu ayıyı kim tutacak da tutsun, ben kesemiyorum. Madem öyle bir kere daha bota. Hop selamünaleyküm. Ana. Beraber girelim moruk. Beni laksa götürme. Beni laksa götürme. Oha. Ya da götür lan. Abi bu laks. Vallahi çok güzel Q atıyor ha. Yalandan malandan tutturuyor bir şekilde. Caitlyn. Sana ölüm getirdim. Ölüm. Bak geleceğim yöne de tırpan koyuyor. Akıllı aslında, biliyor musun? Onu nasıl tutturdun lan? Aha mana kalmadı. Heh mana geldi. Buraya da aldık. iki K parayla dönüyor. Sonraki item ne olacak? Ee, bunu alırsam çok vururum. Neden almayayım ki? Gecem neydi? İnan çok güzel geceydi. Sen yor sen yürüteleydi. Geldim ömür tazelendi. Umaranı sanki bomba. Oğlum sakin ol lan.
Senin ananı a**ına koyam, ananın avradını s*** a**ına koyduğumun çocuğu.
Seni Pyke da kurtaramaz. Gelmiyor zaten. Olsan oldu ya. Bak bir yampiriye Öl, öldün değil mi? Ha, öldün. Bir yampiriye şey verdim burada. Değdi mi lan? Ha? O ne yapıyor lan orada? Mavisi var. Mavi mavi masmavi. Güzel attık ama olmadı. Buna bir tur daha deneyeceğim. Biraz dinlensin, çarsı olsun. Var mı bir şeyin? Atlayalım şekerim. Yokmuş. Ama midde olay var ya. Asıl olay midde ama mana nasıl dolacak benim onu düşünüyorum. Q atabilecek kadar manam var. Q atıp ölmek var. Aha. Neyse W atıp alalım. Görünmez olalım. Hain olalım.
Bu çocuğu olalım.
Pat. Pat. İyi tırpan koyuyor ha. Blitz. Blitz ölmediğin, onu ölmediysen ben seni kurtarırım birader. Hop lan oğlum. Ah ulan şu Pyke var ya ne güzel dojlar atıyor ha.
Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi.
Atmayacağım ulan ulti. Güzel kestik.
Mana bitti anasını satayım. Neyse şu Lux'ı da keselim. Lux mı Caitlyn mi? Bence Lux. Hop. Ulti atıyorum. Mecbur. Sen dur bakayım. Hop. Bay bay. Ananı arvadını. Buna ölür müyüm burada? Buna ölebilirim burada. İyi ki Allah'tan korktu benden. Vallahi giderdik, mana yoktu. Oğlum inni gitmiş topta. Ne yapıyorlar lan onlar?
Birbirimizi
Ne alabilirik? Hemen bakıyorum. Tabii ki Talistar. Sona kalması bile bir mucize. Şimdi şöyle bir şey bak. Karşı takımda Lux var fitleyen. Bizim takımda da Kayle. Bence durum şartları eşit. Bak adam toptan inhi aldı. Öyle düşünmek lazım. Kamera. <laughs> Oğlum chat çok iyi ya. Hah, ihtiyacım olan şey ya. Nasıl aklıma gelmedi. Samira sekiz yaşında falan mı lan bu nasıl chat?
A**ına koyayım senin yaptığın çetin.
Ha bizimkiler burada. Ben bu durumda kaya kesemem. Pyke'cım senden işim yok. Lux'cım selam. Nasıl hocadım ama? Ha nasılım? Zing. Bu sefer süründürmedim hadi. Çok şey yapmadım. Hop. E attın. Dur dur bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Bakayım şifam var mı? Onu testi varmış. Tamam. Oğlum parmak koyma. Parmak koyma parmak. Bak en sevmediğim şeydir ha. Bak voleye bak, voleye bak. Tipe bak voleye. Topu yardı. Şimdi sıra botta. Geliyorum lan. Dalın önce buna sonra voleye gideriz moruk. Acelesi yok volenin. Hop. Vurun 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 vur. Süper. Devam. Şimdi voleyde sıra. Voley voley aman vermiyor orada. Voleye ne hasarım çıkacak çok merak ediyorum. Hop sağlam vuruyorum lan, az kalsın gidiyordum ha. Şimdi Talistar da bitti. İksirim de bitti büyük ihtimal. Aynen öyle. Ah. İptal edebiliyoruz mu? Aha ettim. Bu item oldum sandım ben. E, bu şeye F F vermiyor. Kayla bak. Bakmıyorum bile kimin verdiğine, kesin sen. Aa değil. Kim verdi? Samira. Ben sıkıldım diyor herhalde. Vahşi Hydra'yla muazzam olacak bu çar. Sen şimdi benden bir aralar yampiri çalmıştın. Hatırladın mı Rammus? Hatırlarsın. Nasılmış? Ha? Nasılmış oğlum? Bak ben sana vurmuyorum, sen bana vuruyorsun bak. Oğlum sende ne bu yürek lan? Vur lan iki tane şuna. Ben sen tanımıyorum seni ha. Geri vites yok Rammus'ta asla. Bu ne lan? Geleceğimi görüyorsun oğlum sen. Ha? Sen geleceğimi görüyorsun. Çok güzel atıyorum da işte. Ama devam edeceğim bir saniye. Benden önce gelemez onun eskili. Nerede lan o? Tırpan koy. Aa, oha! Ne? Nasıl vurdu lan o? Ne vurdu bana? Ne çıkmış lan bu? İyi vurdu ha. Bu ne yazıyor şimdi? Ne alaka? Ne alaka ne? Oha, <laughs> voleye bak voleye. Voley çıldırdı beyler. Voley aman vermiyor. Oo, geleni geçeni kesiyor. Bak bak bak.
Ha kule var lan. Ben orada ne iş var oğlum onun? Ben inhi alıyor sanıyorum. Ya çocuk sana oyunu zindan ederim bak. Bak bana böyle konuşma. Kaşınma. E, ettim zaten şu an. Bak bakayım bir tane farm alacağına şükredeceksin birazdan, geliyorum. E'mizi bastık. Onu bastık, bunu bastık. Gel gel. Gel gel gel. Topu sürükle. Aynen öyle. Hop bu kadar. Si. Si. Sen gel Lux'ım. Seni affedeceğim ama sen. Kappatilere inanmıyoruz. İnsan insanı vereceksin bana. O yüzden güzel bölüm şekli elle mi? Bak ya. Vay arkadaş ya. Herkes mi sırtımızdan vurur bizi ya? Nereye gitti lan o? Kesin sola kaçtı. Düz mantık. Lan tam Q atıyordum buraya. Bakayım bakayım. Hele bir dur bakayım. <laughs> Oğlum bir dur lan. Ya bu anlamıyorum. Zaten öleceksin. Nereye hala neyin neyin savaşını veriyorsun sen Lux ya? Hey. Sana diyorum sana. Lan bir sakin ol, sakin ol ha. Eli ayağına dolaştı ha büyük ihtimal. Her şeye basıyor anasını satayım. <laughs> Şşt, dur bir yerinde dur ha. Ha? Durdun mu? Hala oynuyor. Bak. İyi sen kaşındın. Hadi bakayım kurtul ondan. Helal lan. Bak ya. Bak ya. Baba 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 kaçtı kaçtı kaçtı. Şu an kaçtı. Aman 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 aman. Lan bir dur. Lan bir dur. Kızım bir dursana yerinde. Ne kaçıyorsun? Biz bu oğlum mid yarıldı. Ben bunun ana oyun bitiyordu lan az kalsın. Hiç bakmadım minimap'a biliyor musun? <laughs> Ağlayacağım diyor. Deli. Vallahi oyun bitmiş. Ulan ulan Lux. Bitirdin bizi be. Önce bu. Önce tabii ki. Ya oğlum seni bırakmam. Ah. Seni kesinlikle bırakmayacağım. Ya bana bunu yaptıracaksın illa. Gel buraya gel. Gel buraya. Sen de sıra bebeğim. Sıra senin sıran. Bu da gitti. Devam artık yok etme moduna geçiyorum. Bu kadar taviz yeter bunlara. Özellikle sen sen. Caitlyn. Doğmayacak mısın? Bir dönelim. Son itemi de bitirelim. Yok etme modunu açabiliriz. Evet, iksirimi de aldım. Alev alan bir Rammus. Rammus'a çöktüler. Bence Rammus çalar onu. Çalamadı. Gayet. Ne oldu la? Gri ekran. Bak bak bak. Benimki geldi. Benimki geldi. Geldi mi bebeğim? Ne haber? Hadi şimdi evine git. Sen bana yanlış yapmayacaktın. Ana ayı geldi. Lan ayı. Ne haber? İyi vuruyorsun ha. Vur Samira vur. Bunu ikimiz güçlerimizi birleştirirsek kesemeyiz. Kesemeyiz. Kaçıyorum. Keseriz. Stun atmasa keserdik. Keseriz bu arada ha. Nereye gitti lan? Güzel kestik ha. Caitlyn doğuyor şimdi. Bak Caitlyn'e ne, ne, neler yaşatıyorum. Ananı satayım.
Aa, nereden çıktın? Dur dur, vallahi işim yok seninle, vallahi bıraktım. Seni seviyorum Lux. Hala yazıyor yazıyor. Hala yazıyor yazıyor. Gel buraya gel. Kodumun çocuğu yaz yazma bak. Çok işimden gelerek sövdüm.
Aptal velet hala anlayamadın, beynin algılamıyor, aptalsın, sana beleş kastın o yüzden tekliyorsun diyorum, anlamıyorsun.
Bunun seni teklememle ne alakası var oğlum? Tek yedi haç dedi. <laughs> Kardeş on kill'den sonra laf ettin ya. Orada bitti oyun senin için. Bak on dörtsün şu an. ona on dörtsün. ona on oynuyordun. Tekrar doyuyorsun. Efendim gülüm. Efendim kalecim. Sana doğru çektim. Neyi çektin lan, görmedim ki bile. Allah görmedim. Şimdi Caitlyn'cim hoş geldin. Baba girdim içine. Caitlyn bundan sana oyun böyle. Girmeyeceğim sana oğlum. Nasıl? İyi mi Caitlyn? Böyle. Ha? Bu, oğlum bu niye bunda geri vites yok ya? Ha? Bu, bu niye böyle bu çocuk böyle ya? Alttan Allah zart diye geldi. Oo, ölebilirim. Ölebilirim. Ölüyordum da. Ölmedim. Çek bebeğim. Çek git bebeğim uzaklara. Aha Lux geldi. <laughs> Hop. Düzü vurursam ölür bak. Oğlum adamı çekiyorsun. Ben ne yapacaktım? Ölse ben ne yapacaktım, ben orada ölecektim. Benim can doldurmam lazım şimdi. Dakika, minyonlara da vurabilirim. Caitlyn geliyor ama. Şunlardan doldurayım. Ha ah Caitlyn bot da. Baba oraya giderek benden kaçamazsın. Ay dur, sen yardım istiyorsun. <laughs> Geldim lan. Oğlum çok çaresiz lan. Manası falan da yok. Kanka özür dilerim. İnşa Oha. Sorry bro. Seni bırakmak istemezdim. Caitlyn gene geberdi. Cahit nasıl, iyi mi böyle? Bir döneyim, fullleyeyim kendimi. Sonra yavaştan bitirişe geçeriz. <laughs> V S diyor bu sefer de ya. Şimdi beyler Caitlyn'imiz tekrar olsa bu bana saldırır diyecektim ba hiç. Robot şey gibi. Oyundaki moblar gibi. Gördüğümü yapışıyor. Gel gel. Gel böyle gel. Az önce de tek atmıştım sana, akıllanmadın. Görünmezim. Caitlyn geldin. Geldin. Geldin, dur. Aşağı doğru kaçarmış gibi. Buradan merak ettim, baktım bana. Aynen öyle bebeğim. Dur Lux, beni sakın öldürme. Bak. Bak sana kızmayayım sonra. Oğlum bir dur lan. Baba iki dakika skill atmadan duramıyor bu kız ya. Aa bu da deli. Bu da öteki manyak. Durun lan. Lux döner girerim sana. Ananı arvadını, bu nereden geldi? Lan bu bizden değil mi? Lan! Woo! Nunu sandım onu, yemin ederim. Aynı kalıplar aynı benziyor ya. Şimdi iki açtı bizim takım. Oradan bir giriyorlar. Bekliyorum özellikle burada ben kimi bekliyorum? Bak geliyor, bak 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 altta. Bak bak bak, beni de görmüyor. Hop valla salıyorum lan seni bu sefer.
Bak hala tutuştur atıyor ya. Bak tutuştur atıyor ya. Ben onu salıyorum, o bana tutuştur atıyor. Oldu mu güzel kardeşim? Oldu mu bal pörçüğüm? Ne haber? <laughs> Dur lan dur. Gelmeyin lan. Katiller. Gelmeyin lan katiller. Bir daha duvara, tam duvara giriyordum be. Onlar da iyi vuruyor ha. Neyse. Sağlık olsun. Evet gençler. Tekrar midde toplandık. Toplandık. Girmem bak. O oli varken girmem. Ben hala geziyorum lan. Bir çık lan duvarın içine. Oha hala geziyor. Geliyorum geliyorum. Tekrar geliyorum. Kaçışın yok benden oğlum. Nereye kadar kaçabilirsin? Arkandan geliyorum. Arkana bakmıyorsun değil mi? Son anda Muslera. Son anda Muslera. Arkadaşların da koruyamayacak oğlum seni. Ya anasını satayım. Neyse içine gireyim bunun da. Sonrasını düşünürüz. Dur dur dur. Hele dur kurban. Hele dur kurban. Ben burada bunu oynuyorum. O orada orada anteni gantini peşinde. Helal lan. Oğlum sen Ramos iki misin? Baba baba baba. Utanmadan hala. Eee. Girmeye çalışıyor. Allah muazzam yolladık, girdik ve buradan yeter yeter yeter, on altı kere öldürmüşüz arkadaşlar. Ve buradan oyunumuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yarın görüşmek için daha muazzam videolarla zil açıp kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay. Kayn V S diyor yani.
Git dedim am koyarım.